Bugün kayısılı kuzu yapıyoruz. Kayısılı kuzuda 160 gram kadar kuzu eti. Bunu yağda kavuruyoruz. Soteliyoruz böyle. Sadece yağda ve sosla daha önce terbiye ettiğimiz olduğumuz kuzu etini soteledikten sonra içerisine biraz kayısı katıyoruz. Kaç tane? 4-5 tane kadar. Bir porsiyonluktur bu. Biraz da biz normalde taze, taze soğan katıyoruz ama taze soğan olmadığı zamanlarda varsa roka, maydanoz da ilave edilebilir. Roka olması daha tercih edilir. Roka ya da taze soğan. Biraz böyle soteledikten sonra böyle bir görüntü alır. Daha sonra et suyu veya yoksa tuz da katabilirsiniz. Çekilmiş toz safran. Birazcık böyle pul biber ilave ettikten sonra krema ilave ediyoruz. Şöyle ölçekle pilav bastıktan sonra krema kaynayıp belirli bir olgunluğa eriştikten sonra, çünkü fazla kaynatmamak gerekir ki yağ çıkmasın diye, sos haline aldıktan sonra pilavını koymuş olduğumuz tabağın yanına alıyoruz. İşte daha önce hazırlamış olduğum salatalıktan süs ilave ediyoruz. Bir de kalp yaptım böyle güzel. Yanına çeri domatesleri yaptık. Ve şu an servis hazırdır. Buyurun. Afiyet olsun.